Herkese selam arkadaşlar. Süt helvası yapıyoruz. Bursa'mızın meşhur süt helvası. Şöyle büyük bir tepsinin içerisinde yapıyoruz. 2 bardak şeker koyacağız şimdi tencereye. Önce şerbetini koyalım ocağa. Sonra da diğerini hazırlayacağız hemen. Ununu kavuracağız bakalım. 2 bardak toz şekere 4 bardak süt koyuyoruz. Evet. Şimdi 4 bardak sütünü ekliyoruz. Tam ölçülü yapıyoruz. Tam tarif. 2 3 Evet, dördüncü bardağımızı koyduk. Şimdi karıştıra karıştıra şeker eriyene kadar kaynatıyoruz hemen şerbetimizi. Ocağa alalım. Evet, bir yandan şeker ve sütü bu şekilde karıştırıyoruz. Erisin şeker. Hafif de böyle kaynamaya başlasın. Şimdi helvanın asıl kısmına geldik. Ne yapıyoruz? 4 kaşık tereyağı koyuyoruz. Tenceremizin altını açalım. Evet, birinci kaşığımızı koyduk. 2. Bayağı büyük tepsiye yapacağımız için bu ölçü. Siz istediğiniz kadar 2 kişilik yapıyorsanız 2 kaşık tereyağı koyun. Daha az olsun ölçüsü. Sütü de yine yarı yarıya yaparak bu şekilde dengeleyebilirsiniz. Tamam. 4 kaşık tereyağını şimdi unla birlikte kavuracağız. Evet, şimdi unumuzu ekliyoruz. 1 bardak un. Eleyerek yapıyoruz. Topaklanma olmasın. Güzelce kavuruyoruz şimdi. Tereyağı ile birlikte. O çiğ kokusu çıkana kadar onu kavuruyoruz. Önce bir bardak koyduk. Sonra da bardağa 2 parmak kadar böyle bir un daha koyduk. Onu da ekledik. Evet, şimdi güzel bir şekilde kavuralım.
Dur ben koyayım. Arkadaşlar şimdi böyle topak topak olduğuna bakmayın. Topak topak olduğuna bakmayın. Bunlar karıştıra karıştıra gidecek ve sütü koyarken dikkat edin, bir buhar çıkacak şimdi, yanmayın. Aman ha sakın. Evet bakın bu buhar yakabilir böyle, dikkat edin. Şimdi hızlı hızlı karıştırıyoruz. İyice yediriyoruz. Evet şimdi 2 paket şekerli vanilin katıyoruz. Kaynadı, kapattık altını. Altını kapattıktan sonra koyuyoruz. 2 paket vanilin. Şimdi tekrardan karıştırıyoruz. Ve tepsimize döküyoruz. Evet büyük tepside yapacaktık ama az gelir dedik. O yüzden böyle ara boy bir tepside yapalım. Şimdi doğru fırına, üst ızgara bölümünü açıyoruz ve evet böyle şimdi gönderiyoruz fırına bakalım. 200 derecede en üst ızgarada üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Evet süt helvamız fırından çıktı arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Şimdi tabakları alalım. Hemen porsiyonlayalım bakalım. Evet süt helvamızı koyduk tabağa arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Kıvamı harika, görüyorsunuz. Deneyenlere afiyet olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.